Erdoğan, Binali Yıldırım'ın sağ kollarını sildi attı. Ünlü yazardan bomba değişim kulisi. Nuray Babacan, A K P kulislerinde yaşanan değişime ilişkin yorumlamaları aktardı. Babacan, seçimin faturasının Erkan Kandemir, Hamza Dağ ve Fatih Şahin'e kesildiği belirtirken, ayrıca M K Y K'da Binali Yıldırım'ın izleri tamamen silindi. Yıldırım'ın kontenjanı olan isimler de listeye konulmadı, dedi. A K P'de yaşanan değişime ilişkin, kulislerde konuşulanları Nuray Babacan aktardı. Babacan'ın aldığı bilgide, seçimin faturasının Erkan Kandemir, Hamza Dağ ve Fatih Şahin'e kesildiği belirtildi. Babacan, ayrıca M K Y K'da Binali Yıldırım'ın izleri tamamen silindi. Yıldırım'ın kontenjanı olan isimler de listeye konulmadı, dedi. İşte dikkat çeken ilgili yazının tamamı. A K P'de transfer krizi. Kongre, parti yönetimi seçimi derken, isimler belirlenip, toz duman dağılınca, geriye oldukça memnuniyetsiz bir kitle kaldı. Açıktan seslerini çıkarmasalar da iktidar partisinin koridorlarında hem transferler hem de parti organlarına seçilen isimlerle ilgili kazan kaynıyor. Nedenlerine gelince, birden fazla. Öncelikle, bir önceki yazımızda kalem aldığımız gibi diğer partilerden transfer edilenlerin yirmi dört saat geçmeden partinin üst yönetimine, hatta genel merkeze taşınmaları en büyük rahatsızlık. Yıllardır partide siyaset yapan isimler, hop oturup hop kalkıyor. Yönetime taşınan yeniler. Partinin tüm kademelerinde siyaset yapanların emeklerinin boşa gittiği, yıllarca siyasi etik açısından eleştirilen milletvekili transfer kültürünün yüceltildiği yorumları yapılıyor. Demek ki biz de bir süre dışarıda kalıp, partiye ve Cumhurbaşkanına sert eleştiriler yöneltip, öyle gelmeliydik sitemleri duyuluyor. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın tarzını bilenlerin yorumu daha farklı. Erdoğan bu hareketiyle A K P'ye gelmek isteyenlere, gelirseniz sizi her türlü iktidar imkanından yararlandırırım. Partinin yönetimine bile alırım, mesajı verdi. İç kamuoyunun tepkisi kendisini pek ilgilendirmiyor, diyenler var. Erdoğan taktiği. Erdoğan'ın bu tavrıyla, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olası kritik bir oylamada üç yüz altmış rakamına ulaşmayı hedefliyor. Bu erken seçim olur, yeni anayasa metninin halk oyuna sunulması olur, fark etmez. Bugünden bakıldığında zor gibi görünen bu rakamın taşlarının döşendiği iddia ediliyor. Yeni transferler için pazarlıkların sürdüğünü de gelen bilgiler arasında. Kürtler yok. Bir başka eleştiri konusu M K Y K'daki bölgesel dengelerin tamamen bozulması. Özellikle Doğu ve Güneydoğu temsilcilerinin kalmadığı yakınmaları çok. Açılım süreci ve Kürt halkına sıcak mesajlar verilmesi gereken bir dönemde, bölge temsilcilerinin neredeyse hiç olmaması tepki çekti. Listelerde Karadeniz hakimiyeti, eski muhafazakar isimlerin olmasına rağmen milliyetçi egemenliği de eleştiriliyor. Seçim başarısızları. Bu arada son iki seçimin başarısızları olarak adlandırılan Genel Başkan Yardımcılarından Erkan Kandemir, Hamza Dağ ve Fatih Şahin'in genel merkez yönetimine alınmaması, Troika gitti şeklinde yorumlanıyor.
Ancak aynı başarısızlıktan sorumlu olan Seçim İşleri Başkanı Ali İhsan Yavuz'un aynı görevde kalması herkesi şaşırttı. Hatta kendisinin de şaşırdığı aktarılıyor. Bu ekibin, seçim sürecinde aday listeleri başta olmak üzere, birçok konuda etkin olduğu, kendi ekiplerini ve adamlarını ön plana çıkardıkları iddia ediliyordu. Bir anlamda seçimin faturası bu üç isme kesilmiş oldu. Bu isimlerden bazılarının bakan olarak değerlendirilecekleri de iddialar arasında. Kimileri ise bunu düşük olasılık olarak değerlendiriyor. Ayrıca M K Y K'da Binali Yıldırım'ın izleri tamamen silindi. Yıldırım'ın kontenjanı olan isimler de listeye konulmadı. A K P Sosyetesi. Bu arada partililerin, A K P'nin sosyetesi olarak adlandırdığı ve birbirinden ayrılmayan Osman Gökçek, Nilhan Ayan, Derya Ayaydın'ın birlikte M K Y K'ye girmesi ayrıca rahatsızlık yarattı. Partiye hiçbir katkıları olmadığı öne sürülen isimlerin üst yönetimde yer alması tepki çekti. Bu ekipten ayrılmayan Şebnem Bursalı'nın da, ıstakoz skandalı nedeniyle dışarıda kaldığı esprileri yapılıyor. Genel merkez yönetiminde yer alan Efkan Ala, Hayati Yazıcı, Mustafa Elitaş, Ömer Çelik, Nihat Zeybekçi gibi isimlerin partinin geçmişiyle bağını koruduğu, özellikle Hayati Yazıcı'nın partinin hafızası olduğu anlatılıyor. Bu isimlerin bazılarına görev verilmeyeceği ve saraya danışman olacakları iddia edilmişti. Partinin, ideoloji, tavrı ve kimliğinden taviz verdiği ve bambaşka bir kişiliğe büründüğünü savunanlar, kapalı kapılar ardında tepkili. Sonuç alamadıklarını son kongrede gösterdi. Seçime giden bu süreçte, kişisel beklentiler ve ilkeler daha ne kadar çatışacak, hep birlikte göreceğiz.